Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Değerli dostlar, Fallout 4 devam edecek. Yeni seriler de var. Mafya da gelecek ama bu aralar çok yoruldum. Hastane işlerimiz vardı. O yüzden çok yoruldum. Biraz FIFA ile devam edelim diyorum. Bir FIFA arası verelim bir günlük. En azından belki siz de beğenirsiniz, bilmiyorum. Hiç oynamadım. FIFA kariyeri yapmadım daha doğrusu. Böyle FIFA ile maç yapmadım falan. Yani oyuncu kariyeri yerine şey yapmak istiyorum. Böyle turnuva yapmak istiyorum. Mesela Şampiyonlar Ligi turnuvası. Ya da kupa yapıyorum böyle yani. Şampiyonlar Ligi'nde yarışalım istiyorum. Bir takım seçeyim diyorum. Ona devam edelim diyorum. Sizlerle beraber yapmak istiyorum değerli dostlar. Hadi bakalım. Bu arada kanala katılıyorlar. Teşekkür ederim. Şimdi yeni UEFA Şampiyonlar Ligi yapalım. Ben ya kendim oynamışım da şeyde oynamadım böyle. Bir takım seçelim. Real Madrid seçelim. Arda da orada ya. Hadi bakalım. Real Madrid'de ilerle diyelim. Yani futbolla aram çok yok. Yani takip ediyorum. Yani izliyorum maçlar ama bana say dese ben Fenerbahçe'yi tutuyor taraftarıyım. Ama Galatasaray oynayışı daha çok seviyorum. Bilmem ne. Bana desen ki hocam say bakalım takımı, sayamam yani. Maç yapacağım. Oyun ayarlarına baktık mı? Neyse maç günü geldi.
First game on the road to the Champions League final, and no question about it, both teams will want their hands on that coveted trophy.
Bu arada kesmeyeceğim şeyleri. Böyle maça girişi kesmeyeceğim ama maçta önemli anlar koyabilirim sadece. Remote play ile oynuyorum. Biraz görüntü kötü olabilir ama şu an iyi gözüküyor.
Well, the players here at the Estadio Santiago Bernabeu are going to have the sun shining down on them.
Hadi bakalım. Ya niye yani görüntü şeyden kötü gözüküyor ya?
They'll be looking forward to that, no doubt. I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Monitörden kötü gözüküyor. Normalde böyle gözükmüyor. Televizyonda oynarken böyle göster.
And we've got so much to look forward to. This is where it all begins in Europe's Premier Club competition, the UEFA Champions League, the group stage, match day one action.
Tamam hocam, sakin.
It's Real Madrid, and they face Union Berlin.
Well, the first game of the group is so vital. You just can't get off to a losing start.
Takım oyuncuları isimleri keşke olsa.
This could be a comeback.
Onları bilmiyorum mesela. Kim aldı topu? O ayarlarda var mı acaba? Onları söylemeden olmaz. Aa, ayarlar. Oyun ayarları. Görsel olarak. Oyuncu adlarını göster. Acaba aşağıda mı gösteriyor oyuncu adlarını ya? Ha şimdi gösterdi. Bize niye göstermiyor? Bizim takım o takımda diye gösteriyor.
Good looking sequence.
Ha tamam şimdi oldu bakayım. Foul, penaltı mı?
Opportunity this, and a foul in the opinion of the referee. Now, what can they do from this free kick situation?
Tamam hocam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam et.
Oh, he really bruised the crossbar.
Can he put them in front?
Ya ne oluyor?
No, he's missed the opportunity, and they remain level.
Well, he just lacked composure there, didn't he?
Mako.
They should be ahead now.
Tamam, Mako'dan çok iyi. Aynen. Rüzgar. Pas ver Rüzgar.
Well, I'll tell you what, I really admire the fact that Jude Bellingham can do just about everything.
Kendin gitme. Niye şahsi oynuyorsun? Ver oğlum. Ver araba halleder o işi.
He can score, he can set up chances, he can defend. What do you expect to see from him in this game?
Oraya atmadım ki ben pası ya.
Well, he's the most creative player on the field. He can run with the ball, he can get himself out of tight situations, he can see a pass, he's very creative.
İşte bu. Hadi dışarı attık, görüyor musun?
Well, he opted for power from close range. He might be regretting that now.
Dışarı attık. Saçlarını yolarsın işte öyle. Saçlarını yolarsın. Valla televizyon daha güzel görünüyor. Benim monitör harbiden dandik ya. Yani tam böyle bir ev monitörü. Hocam yakalayalım arkadaşlar hadi. Çiftli basalım aynen aynen.
Well read to win possession back.
Basalım sen yerine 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 yerine. Hemen kaç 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 geldi. Ah be, adam üstüne atma. Bu FIFA'da en sevmediğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Well, sitting deep like this might be a dangerous game.
Ya adam birden koşuya giderken duruyor böyle. Koşu yoluna gitmiyor.
The commanding goalkeeper.
Veya top tam ona gelirken başka tarafa gidiyor böyle. Ya oğlum nereye gidiyorsun diyorum. Manyak mısın diyorum. Evet 8 numara. Kim bu? Yakışıklı. Merhaba hocam. Ha şey tamam. Evet şimdi arkadaşlar bu golü kanala ilk beğeni atan arkadaş için atıyorum. Bu golü onun için. Evet.
Played over. Well, in fairness, not the greatest of headers.
Olmadı ama olacak. Üzüldü. Tüm seyirciler üzüldü. Bilet verdik o kadar. Para verdik dedi. Oynanan oyuna bak. Milyarlık eşekler sloganları çılgınca tribünlerde şu an yayılıyor hocam. Evet geldi. Aa out mu? Pardon pardon. Bu kamera açısı pek hoşuma gitmedi ya. Değiştireceğim bunu. Evet kim kaçıyor? Nerede takım? Takım nerede? Takım arkadaşlar hadi. Takım. Ver kaçtı arkadaşın. Kaçtı arkadaşın. Çok güzel yapıştır.
And Bellingham. Oh, dealt with by the goalkeeper.
Hadi goalkeeper. Evet geliyor. Golün sahibi nerede?
And he's fired over the corner. Well, not away properly.
Ver hocam ortaya.
Valverde.
Hocam foul gibi bir şey oldu orada ama tam da olmadı sanki.
And an astute piece of defending.
Yakalayın Arap. Arap sen onu yersin Arap. Yapıştır arkadan. Kayabilirsin Arap. Serbest kaymak. Aynen öyle. Bak, bak o da kayıyor bak. Sen kayıyorsun. Ben sana şimdi kayacağım. Göreceksin şimdi bak buna. Bak izle izle.
Difficult to stop him. That's a good-looking shot.
Bak bak. Kaleci de maşallah.
Can they put it away?
Panter ya. Ne oluyor? Sesler gidiyor arada.
Played into the box. A goal! On the back of sustained pressure.
İlk beğeni atan arkadaşım bu gol.
Deservedly hold the advantage.
Rodrigo. Importante Fatih Terim'le Palermo Italiana fikirli buttan ancara minca.
That's from the play. The cross from Vinicius Jr. is absolutely spot on, and it's a comfortable finish in the end.
Yani görüntü çok kötü. Ama güzel gol şimdi.
He's made to look so easy.
Yalan yok.
It It's a lovely goal.
Lovely goal, lovely güm. Pekala. Bravo hocam.
Well, he can't control his delight, can he? It's a wonderful moment for the screen.
Şimdi hemen kısaca ayardan kamera değiştiriyorum. Bir dakika. Evet değerli dostlar, golümüzü attık. Rodrigo gola. Rodrigo. Rodrigo lan. Tamam Rodrigo yeter sevin. Dön artık defansa dön. Bırak alkışlamayı. Bırak hadi dön. Rodrigo bir gol attın ya. Altı üstü ya. Evet bu daha mı güzel?
So the match has restarted. 1-0 here.
Yani daha güzel gibi ama tam da değil gibi bilmiyorum. Oğlum adam...
Kevin Volland.
Hocam. Heh. Oğlum bu.
Oh, that's a super piece of defending.
Mesela pası ben... Bak adama veriyorum. Adam...
Four.
Attı mı golü? Attı mı? Kaleci var oğlum orada.
Oh, that's a fine save.
Bu kamera daha mı iyi sanki ya? Biraz daha iyi gibi ne bileyim. Evet bu golde ilk yorum yapan arkadaşın geliyor. Böyle gol görmedin ama bak. Bu senin için izle.
Who can he pick out? And what a magical save it was!
Kurtardı. Yakışıklı geldi gene yakışıklı. Hadi bakalım. Elini kaldır. İçeri gir diyor. O adam baksana oğlum heykel gibi. Tanrıça heykeli gibi. Standart yapıyorum.
Now sending it in.
Lan ne yaptın? Kuş tüyü yastık gibi vurdu şeyi.
Good piece of defending.
Ver hocam.
Four.
Buradan gelir mi? Gelir mi?
Firing it towards goal!
Gelmedi. Bir dakika.
Well, it wasn't a
Bu ayarlar takım yönetimi. Takım yönetimi hocam. Takım yönetmemişiz ki biz ya. Taktik gel hocam. Taktik. Dengeli. Ne dengelisi oğlum? Pres. Toptan sonra pres. Takım genişle biraz. Oyun kurma. Dengeli değil. Hızlı oyun kur. İleri koşular. Genişlik yapıştır. Taktik ya. Öyle olmaz. Herkes dışarıda. Gel. Sen de gel. Gel. Tamam. Şimdi izle takımı.
high percentage chance to add to their advantage, but an opportunity nonetheless.
Evet yine bir taktik. 1-0 öndeyiz ama yine taktiksel bir şeyler yaptım. Takımı daha hızlı gitmesi için.
Well, that could be a lot more comfortable, but it was a decent effort from there, I have to say.
Takım çünkü çok yavaş oynuyor. Yani biraz daha iyi olabilirmiş ama. Allah kabul etsin. Dua etti bak demek ki çocuk şey. Rönnev. Rönnev zaman geçiriyor hocam ama biz öndeyiz fark etmez. Yakalayın bakalım çocuklar hadi.
Diogo Lech. And in possession, Trimmel.
Amın possession mı?
Haberer. Oh, did well to skip through.
Amın feryadı gibi oldu. Hocam 10 kişi alamıyorsunuz topu. Çocuklar.
Well, in the final analysis, it was good defending.
Koş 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 koş. Sağdan kaçacak mı? Sağ.
Forward, and the break looks on.
Sağ. Kaç. Yaparsın sen. Evet aynen öyle yapıştır. Üçgenle ver topu. Oradan hadi.
Well, it petered out.
Ulan ıskalıyorsun oradan. Kaparsın onu. Arap aldın Arap. Arap aldın. Arap aldın.
And a free kick awarded by the referee.
Hocam Arap bir şey yapmadı ki. Turist burada.
Hocam yakala şunu ya. Anasını çocuğuna ya. Yakalayın şunu. Senin.
Well, there's a living, breathing example of positional sense.
Kaç hocam. Kaçarsan yapıştır. Yapıştır oradan sen de bu gol.
Having a go! Well, when all was said and done, Stuart, he wasn't a million miles away.
İyi vurdu böyle. Ağzına çakıyor bak.
No, he wasn't, because he generates so much power from that sort of distance.
Böyle gollerim çoktur benim.
His technique is brilliant.
Arkada yani topu çarptı adam öldü herhalde.
Well, he knows that would have won the game.
Onu güzel bir yere gömün.
So frustrating for him.
Ara sıra ziyaret ederim. Evet. Hocam bizim adam niye gitmiyor ya, anlamıyorum ki. Bu nasıl bir oyun? Turnuvalarda farklı mı oluyor? Hop. Kaç. Kayarım öyle, hiç affetmem.
And play halted, free kick given.
Free kick mi? Hocam faul verdi. Çok kaydın dedi. Pekala. Toplan toplan, hadi hadi hadi. Sıkıntı yok bizde. Bizde. Biz de alırız. Arkadaşlar ilk yarıyı ayarlar yarısı diye adlandırıyorum.
A really good pass. And under pressure, that was a fine claim.
Çünkü ayarlardan oynayamadık yani. Farkında olacağınız gibi.
Breaking at pace. Can they make it count?
Bak bak gole bak, gole izle. Lan nereye gidiyorsun? Uzaktan oynatmalı iyi olmuyor sanırım ama yapacak da bir şey yok.
Well, mopping up defensively.
Bu FIFA'yı nerede oynayayım başka? Bilgisayara indirdim bir kere FIFA Xbox Game Pass'teyken. O kadar kötü ki.
And in the right position to make sure it didn't go all the way through.
Gol gelir mi buradan? İlk yorum yapan kişiye karşı mı gol? Hadi be, kaleci var.
Well, the goalkeeper responsible, but it wasn't a better effort than it actually was.
Kaleci Brönne Panter alıyor topları. Tek tek alıyor. Çıktı hocam.
And that is that half-time here in the Spanish capital.
Ha, ilk yarı bitti. Half time. Evet arkadaşlar. İlk bu ikinci yarının ilk golü tabii ki ne demiştik?
Well, it is advantage Real after the first 45 minutes, but there's a long way from the second.
Yap hocam, yap, hareket hareket yap, hareket yap. Allah'ını görse hareketi. O aslanım benim işte bu. Hadi bakayım. Aba tamam. Sakin. Sen de buraya, sen de şuraya, sen aşağıya, sen yukarıya. Ve yapıştırdı bu golü buradan işte vurdu be.
Goes the goal!
Hadi be.
Oh, he couldn't outwit the keeper.
<laughs> Rönnev çıkışta bekle Rönnev. Parayı aldır, golleri yemiyorsun. Baba bu da gülüyor. Ya oğlum sana demiyorum, sen oyununa bak ya. Evet arkadaşlar, değişik bir yorum yapan kişiye gol geliyor. İlk yorumu yapan kişinin bu gol ve işte bu.
Terrific delivery from Toni Kroos.
Çaktık ama çivi gibi.
Well, you can't really head them any better than that.
Arkadaşlar Fuat, Kamil, Rönnev'ü çıkışta.
But the goalkeeper was up to the task.
Parayı aldı bak, gol yemiyor. Arda nerede arkadaşım? Sokacağım Arda'yı şimdi. Son şansınız. Arda girer girer, yoksa ben sokarım.
And a goal it is for Real Madrid.
Kafa, hep kafadan gidiyoruz bugün ya.
They are on the victory course.
Bugün kafa golleri hep. Sevinç de senin için gelsin ilk yorum yapan kardeşim. Vini Junior. Tamam artık Arda'yı alalım.
Well, here it is again, and you have to say it's a perfect delivery to the danger area, and it Ends up with a fairly simple finish.
Golü bir daha izleyelim.
Certainly not much the goalkeeper could do about that.
Çok da güzel gol değil ama güzel yani. Ya bu arada FIFA oynayan arkadaşlar yorumlarda yazsın. Ben şimdi evde oynuyorum akşamları. Yarı pro'dan pro'ya aldım. Oyuncular birden hareketlendi. Daha güçlü takımlar daha mı hızlı hareket ediyor acaba bilmiyorum.
Well, he looks really pleased, doesn't he? His side have been really good today.
Bu takımlar mesela çok yavaş hareket ediyor. Bir dakika hocam. Takım yönetimi Arda girsin artık oyuna ya. Meme o kim Meme? MDO var. Meme yok Memo. Memo. MDO, MDO. Heh. Arda neredesin yavrum? Arda ilk 16'yı almadım yoksa? Almadı ki. Tüh. Bir dahaki maçı artık. Bir dahaki maçı arkadaşlar. Almamış. İlk 16'ya bile almamış Arda'yı.
So underway once more, 2-0 the lead here.
Lan bak bak mesela şimdi onu bırakıyor, anladın mı? Ben FIFA o yüzden çok gıcık oluyorum. Oğlum benim işlerim dışında niye hareket yapıyorsun sen diyorum.
And a tidy tackle.
Sana ne diyor? Koş da koş koş koş.
And Bellingham.
Gol gelir buradan, ben çok fena. Hadi be adam. Rönev olmasa başkası oluyor abicim.
Brilliantly blocked.
Niye atamıyoruz çocuklar?
Keeper not concentrating.
Uf kaptı. Kaptı, kaptırma.
Well, this is the home of live football, EA TV.
Yakal alırsın alırsın. Ama sıkıntı. Anla. Biliyorum ben bu salaklar.
Delighted that you're with us.
Mahalledeyken de böyleydi bu çocuk.
And thanks very much you'll join us for this match coming up.
Ver ver çocuğa, ver çocuğa.
That looks a really entertaining game.
Yani oradan daha güzel vurabilirdin diye düşünüyorum.
Two good teams with two excellent coaches. I can't wait for that one to come round.
Antrenmanlar iyi vuruyordun. Burada ne olmadı şimdi?
Valverde. And an astute piece of defending.
Hadi dostum, hadi dostum yapabilirsin.
He takes aim. And a decent save.
Son anda kurtardı. Rönev.
Full credit.
Fuat Kamil, unutmayın bunu. Numarası var, ben de atarım size mesaj olarak şimdi maçtan sonra. Biraz daha sola vurmam gerekse. Bak ucuyla kurtardı ya. Bileğiyle kurtarmış Rönev. Kendini vermiş bayağı maçlara. O zaman çak şu voleyi, çak şu voleyi.
Kroos with the corner. Well, no end product.
Sen de hocam, sen de güzel bir gol bekliyorum senden.
Well, they must exercise caution standing off as they are.
Ah be, gene birine çarpıyor ya.
Deflected behind. Corner forthcoming.
Kime çarptı? 28 Giresunlu'ya mı çarptı? Yok. Tamam içeri, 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 yükle, yükle, yükle.
And over by Kroos.
Hoppa! Kaçtı. Kim var orada? Koş.
And knocked out of there.
Gol geliyor.
Fancies it. Was always likely to be the goalkeeper's ball.
Çok, çok şey oldu. Yakın oldu çok. Tatsız bir ikinci yarı. Çok zevkli değil.
30 minutes left for play.
Yani evet, yani çok da zevkli değil ama
Kevin Volland. And a strong tackle.
takım çoğalamıyor ileride ya. O kadar ileri taktik verdik.
Vinicius Junior.
Bak. Junior ne yapıyorsun? Junior olduğu için olur, daha ufak. Büyüyecek.
Hocam, hocam.
And a chance to whip it in here. Well, nothing productive really.
Hocam ver. Aa, geçti değil mi şey?
An example of how to press. Well, since they have the ball, the referee's playing advantage here.
Adam bak gidiyor ya. Nasıl gidiyor oğlum sana kadar?
But he's retrospectively awarded the free kick, having let it flow initially.
Adam. Tamam tamam. Arda yok değil mi?
Well, play was allowed to carry on, but now that it's come to a halt, a goal kick.
Bu oyuncu değiştirmeler çok güzel pozisyonlara denk getiriyorlar. Çarpıya basınca da pozisyon kayboluyor. Adam mesela takip ediyor rakibi. Bir türlü yani alamıyor. Böyle arkasında eşeğin köylü yani sahibin takip eden eşek gibi takip ediyor. Hiç ellemiyor, bir şey yapmıyor falan. İlle sen müdahale edeceksin. Oğlum yapay zeka nerede ya? Hani yapay zeka?
For Tessin.
İkili baskı, ikili baskı. Ha. İkili baskı demeden ona sıçtı.
A very good tackle.
Kaç kaç.
Good idea.
Hah işte bu.
And now waiting to pounce. It's goal!
Plase yerdi genelde ama yemedi. Yanlış oldu. Çok erken yaptık. Tamam, hata bizde. Hata benim, suç benim. Evet, ortaya kimse geliyor mu?
And support available.
Arkaya ver. Tamam, yürü oğlum. Sen sağ arkaya ver.
Carvajal.
Ver ortaya şimdi. Ver araba. Arap yapıştır gari sen de bu top. Arap geldi, Arap vurdu ve... Lan gene Rönneval'da.
Have a go. And he's outdone himself. Wonderful save there.
Rüdiger Alaba gel.
And they will make the change now.
Tamam. Oğlum niye vermedin ona?
And quick thinking defensively.
Onu kullanamıyorum daha arkadaşlar. Öğrenemedim daha o işleri. Öğreneceğim ama. İkili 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 çabuk çabuk çabuk.
Clean break here.
Anasını unuttum.
Oh, what an opportunity.
İşte bu, işte bu. Ver geriye pası. Ve.
And off the post that time.
Ya onu atın artık çocuklar ya. Jolasu. Ya hadi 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 bırak. Heh. Bu gol de katıl üyelerimiz için gelsin. Hepsi için. Bir tane yapacağım.
And over it comes.
Yapacak bir şey yok.
A gift for any goalkeeper.
Çok kötü bir maç ama ikinci maçta daha iyi oynayacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Adamlar kendi adamlarına baskı yapıyor. İlginç.
Diogo Lech.
Alamadı bak onu bak. Bizde olsa kemiklerimiz kırılır anasını.
Barbara now.
İkili baskı, ikili baskı, çabuk çabuk. Ha, ha, ha.
Just 15 minutes remaining.
Ver hocam, ver hocam. Hoppa.
Delightful pass.
Arkaya bak.
Well, he's been ruled offside.
Offside mı? Ama 30 metre koştuk bu hocam. Yani şundan sonra 30 metre koştuk yani. 30 metre sonra tam ceza sahasındayken çaldı offside'ı bak. Parmak ucuyla offside. Bu offside'da yani işi iyice eşeğin kulağına su kaçırdılar yani. Yani ilk FIFA maçı için.
That's a good ball.
Allah kaleci! Kaleci!
And he takes it on. And what a magical save it was.
Oğlum adam son dakika atıyordu. Şş, ne yapıyorsunuz gençler? Volanta bak ya. Arkadaşlar ceza sahasında çarpıyla değil yuvarlakla topu uzaklaştırın.
Playing it in. Under pressure to get it away. Stopped In goal. Can they cover up?
Yoksa...
He succeeds in clearing it.
Oğlum ne oldunuz siz hadi.
Well, credit to the goalkeeper, because that was a terrific save. Just to keep their two-goal lead here.
Ya o koştu mesela o açıya atmıyor. Kafasına göre bir açıyla atıyor topu. İkili baskı, ikili baskı, ikili, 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 çabuk, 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 çabuk.
Well, no stopping him. Well, it came to nothing in the end. Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Bak üçgen yaptım, pas vermedi.
Well, so many possibilities, but it didn't happen for them.
Uzaktan oynatma demek ki güzel olmuyor arkadaşlar. Onu anlamış olduk tekrardan.
Trying to open up the defence. And that a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Uf, kaleci manyak ya. And again, and again, and again harbiden yani. Onun and again'i yani ya.
And the substitution will occur now.
Bu kadar kaleci olur mu? Böyle kaleci mi var ya dünyada? Adam bırakmadı ya bir tane gol uzaktan atalım. Parmağın ucuyla yok ef. Ver hocam şuradan coşkuyu.
Trying to pick out a teammate. Well, very effective goalkeeping to touch it over.
Kaleci manyak ya.
Another corner conceded. What can they do with this one? Well, good defending.
Koş lan.
Get out of there. Rodrigo. And players waiting at the far post. And a super header. It looked as though it might be going in.
Vallahi kaleci manyak ya. Yani biz yanlış kişiye mi para verdik acaba? Oğlum oraya atma ki.
Well, how about that for a piece of tackling to break things up?
Ben ortaya atıyorum. O gidiyor ceza sahası içindeki pas veriyor ya. Acaba otomatik paslar falan mı açık? Bir de bu oyun öyle şeyler varmış. Durduk yere adam değiştiriyor falan. Bak duruyor oğlum, durma. Arap sende, Arap sendeyiz.
He thought he was alone. Oh, did so well to deny it.
Atamadık ya. Arap'la bir gol atamadık ya uzaktan.
Well, they've been getting the substitutes ready, and now they will make the personnel change.
Şafır çık. 88 dakika çok zor, çok zor. Katıl üyelerimiz için gol atamadık ama deneyeceğiz, şansımızı hala zorluyoruz.
Delivering it. Appear to be in two minds. Nicely timed tackle.
Oğlum bir al artık topu, bir al Allah'ın cezası ya. Ulan. Aa, karıştı ortalık. Kay lan. Ulan ne oluyor?
And it will be a free kick to Real Madrid.
Ha. Allah'ım yarabbim. Maç başlasın diye değil lan. Şey için yaptım onu ben. Geçsin o sahneyi de free kick'e geçelim dedim. Maç başladı ya. Lan FIFA var ya, sen var ya. Seni yatacak yeri yok FIFA. Neden oynamadım anladım şimdi seni. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi çocuklar.
Regain possession.
Bak.
And playing it through.
Olmaz ki hocam. Siz yapamadınız bu işi ya. Hadi çocuklar, süpermenler hadi. Oğlum nereye veriyorsun? Allah'ım nereye veriyor?
And there is the full-time whistle.
Nereye veriyor? Neyse arkadaşlar.
Real Madrid pick up all 3 points in this, their opening match in the Champions League.
İlk maç böyle geçti. Real Madrid olarak FCU'yu yendik.
Well, you always want to get off to a good And that's exactly what they've done here.
Neydi lan takım listesi unuttum. Borussia Dortmund muydu neydi?
Now they can look forward to the next game.
<laughs> Yeni maçta görüşeceğiz.
They're in a great position.
Şimdi dediğim gibi aklımda deli sorular var. Oyuncular bazı maçlar niye deli gibi koşuyorlar?
And he put in a really thorough performance here, Stuart.
Bütün takım ama ya. Karşı takım dahil öyle yani.
Well, he scored a good goal, hit the woodwork and was a constant threat.
Bazı maçlarda koşmuyorlar. Mesela bu maçta kimse koşmadı. O kadar hızlı koşmadı.
But overall, he should be really pleased with his display today.
Zorla gidiyor adamlar. Bazı maçlarda görüyorum deli gibi koşuyorlar. Neyse. İkinci maçta görüşürüz. Real Madrid Union Berlin'miş. Union Berlin'i biz böyle zor yendiysek yani Manchester falan geldi. Manchester olmaz da Liverpool falan geldi. Bizi yerden lenslerimizi toplatır. Görüşürüz değerli dostlar. Hadi bakalım. Sizi maçın önemli anlarla baş başa bırakıp çıkıyorum.